Hocam yeni sezon hayırlı olsun.
Evet.
En önce duygularınızla başlayalım.
Tabii yeni sezon tüm e, Kocaelispor camiasına hayırlı olur inşallah. Amacımız tabii ve beklentimiz e, sezon sonunda şampiyonluğa ulaşıp e, on beş yıllık hasrete son verebilmek. Dolayısıyla bu doğrultuda çalışmalarımız e, lig bittiği andan itibaren başlamıştı. E, ve bugüne kadar e, yeni yönetimimizle, Recep Başkan ve yönetimiyle gayet e, olumlu, gayet böyle koordineli bir şekilde çalışıp özellikle transfer çalışmalarında e, belli bir noktaya geldik aslında. Bundan sonraki süreçte tabii yoğun bir şekilde devam ediyor. Bizi e, Süper Lig'e taşıyacak kadronun e, bu sene inşallah çok doğru bir şekilde organize edilip, kadro planlamasının çok doğru bir şekilde yapılıp, e, daha sonraki süreci de istediğimiz şekilde geçip inşallah Kocaelispor'un yani yıllardır süren bu Süper Lig hasretine bizim cevap verme zorunluluğumuz var. Zorunluluğumuz var derken bunu tabii özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü e, geçen sene tabii çok yaklaştığımız aslında Süper Lig'e sonrasında kendi hatalarımız sebebiyle maalesef rakiplerimize hediye ettik. Ve e, tabii istemediğimiz çok zamansız ve gereksiz ayrılıktan sonra sezon sonunda timi tamamlamak için bu görevi tekrar kabul ettim ben. E, ve açık söylemek gerekirse camiamıza, şehrimize ve taraftarımıza bir Süper Lig borcumuz var bizim. Allah'ın izniyle çok çalışıp, çok sorumluluk alıp ve üst seviyede fedakarlık yapıp, burada tabii Kocaelispor diyen, Kocaeli Sporluyum diyen herkesten yapabileceği ve verebileceği en üst noktada faydayı e, ve katkıyı biz e, kendilerinden isteyip e, hem kulüp içerisinde çok güzel bir ekip çalışması yapacağız, hem de şehir genelinde e, bütün bir birlik ve bütünlük e, oluşturarak e, bir sinerji oluşturacağız. Dolayısıyla ben bu sene e, bu işi başaracağımıza inanıyorum. Çok güzel olacağına yürekten inanıyorum. İnşallah hem yarım kalan işimizi e, tamamlayacağız, hem taraftara, camiaya ve şehre e, olan borcumuzu ödeyeceğiz, hem de bu Süper Lig hasretine son vereceğiz. Taraftarın coşkusu, İşte e, şehrin bu işe gönül vermesi ama sadece bir açıdan maalesef e, yani ikincilik seviyesinin bile altında diyebiliriz. Tesis kalitemiz maalesef çok e, sıkıntılı. E, bunu tabii biz geçtiğimiz sezon geldik ve e, çok kısa süre içerisinde işte restoranıydı, dinlenme salonuydu, oyuncularımızın oradaki sosyal alanları, işte karşıda gördüğünüz fitness salonu, onun dışında işte teknik kadro ve hoca odası, odalara, odalarda yaptığımız tabii ufak tefek tadilatlar ve değişikliklerle bir nebze olsun tesisin standardını yükseltmeye çalıştık. Ama yeterli mi? Değil tabii.